Gidin. Gidin. Kan gırtlaklar. Gidin. Gidin. Rahat bırakın beni. Gidin.
Arturo, duydum ki başka gangsterlere meyletmişsin. ETME. Bütün bunları bir hiç için yaptın Arturo. ETME. Yalan söyle, öldür ama adamlarına ilişme. ETME. Her şeyi ezebilir ayakların ama seni taşıyan ayakları ezme. ETME. Ben artık buz gibi bir sonsuzluktayım. Sense kodamanlarla aynı masaya oturacaksın. ETME! Toprak Ernesto Roma'nın vücudunu örttü. Ama senin alçaklığını örtemez. ETME! Oysa Arturo, ben seninle Cincinnati'de hamburger yeme ihtimalini sevmiştim Arturo. Ben senin sağ kolun olabilme ihtimalini sevmiştim Arturo. ETME!
Ateş et!
Ne? Ateş etme!
Et!
Kurşunlardan korkum yok. Ateş.